Burada biri var mı akşamı? Efendim duydunuz zilin sesini, Türkiye'nin Kafa Radyosu'nda Zekirdek başladı. Radyolarınızın başına hoş geldiniz.
Tam hayallerim gibisin, sevmek çok kolay olacak. Sen de beni bir seversen aşkımız olay olacak. Tam hayallerim gibisin, sevmek çok kolay olacak. Sen de beni bir seversen aşkımız olay olacak.
Öleceğim sevgilim.
Akacak coşkun sellerde, esecek deli yerlerde, doluşup bütün dillerde aşkımız olay olacak. Akacak coşkun sellerde, esecek deli yerlerde, doluşup bütün dillerde aşkımız olay olacak. Gönlüm bir deli sevdim bak seni, inan bu sevgimi tarih yazacak. Haydi yak beni durma sar beni, aşkımız olay olacak. Gönlüm bir deli sevdim bak seni, inan bu sevgimi tarih yazacak. Haydi yak beni durma sar beni, aşkımız olay olacak.
Efendim bu akşam üzeri radyo programımızda Zekirdek'te bir zamanlar sizden bahsedeceğiz. Bir zamanlar ben şunu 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 yapıyordum, ediyordum dediğiniz ne varsa buyurunuz, bekliyoruz. Ya da bir zamanlar ben şöyle şöyle şöyleydim.
Aşkımız olay olacak.
Nerede canlı yayındasın?
Twitter, Instagram hesabımız Zeki Kayahan, WhatsApp hattımız 0532 172 52 32 0532 172 52 32. Bir zamanlar ben konu başlığımız, etiketimiz. Hoş geldiniz.
Sellerde, esecek deli yerlerde, doluşup bütün dillerde aşkımız olay olacak.
İspanda mı?
Gönlüm bir deli sevdim bak seni, inan bu sevgimi tarih yazacak.
Yakup Yakup.
Haydi yak beni durma sar beni, aşkımız olay olacak. Gönlüm bir deli sevdim bak seni, inan bu sevgimi tarih yazacak. Haydi yak beni durma sar beni, aşkımız olay olacak.
Bir zamanlar ben bir ay sonunda berbere giderdim. Şimdi 1,5-2 aya çıkardım süreyi. Tasarruf önemli demiş Mustafa göndermiş efendim Twitter'dan.
Adresi ne?
Ha, siktir.
Ne oldu?
Bir zamanlar ben Galatasaray Futbol Okulu'na gidiyordum. Ciddi sakatlık yaşamasaydım belki de şu anda futbolcu olabilirdim. Ama şimdi dondurma satıyoruz demiş İsrail'den Vedat. Bir zamanlar ben 1 liraya ekmek alıyordum.
Tek yön herhalde.
İçine çikolata koyuyordum. Şimdi ikisi de pahalı demiş. İçine çikolata mı koyuyordunuz?
Her şeyin yalan rüya, hayat sanki bir rüya.